Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu paketi tanıtacağım. Çift ajan paketi arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu skinlerin olduğu 2500 papel, kazmanın olduğu 1200 papel. İkisini de aldım abi. İşte bugün bunları tanıtacağız. Ama tabii ki ben Instagram'da bildiğiniz gibi şunu paylaşmıştım. Sert bakışlar görevi. İşte Lira paketi aslında da işte o İngilizce ismi. Arkadaşlar bu şu en soldaki ve şu başlangıç paketin yakında videosu gelecek. Şu ikisinin zaten videosunu şimdi çekiyorum. Şimdi öncelikle şöyle bir göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi 3 tane skin'i var bunun. Böyle beyaz ve siyahlı. Ben bunun beyazını sevdim. Dur, pardon. Sırtlıklarını da göstereceğim. Bunun bence siyahlı daha iyi. Bunun da yani böyle işte halleri var bunun. Şöyle. Bunun da bence siyahlı daha iyi. Ama ben bugün bununla oynayacağım. Sırtlıklarını da göstereyim. Şöyle. İşte bunun da tarzları var da. İşte bu. Allah dur. Pardon, yanlışlıkla kaydettim. Bu. Ve bu. Allah. Ya tarzı düzenliye basacağıma şeye basıyorum. Ve bu. Yani böyle. Şimdi ben bunun sırtına şey alacağım. Şöyle. Neredeydi o? Heh, bu. Bunu alacağım. Kazması da şöyle şu var. Şu var. Bir de şöyle şurada şu var. Şöyle. Tabii ki ben şunu alacağım. Bu bence en iyisi. Ama önce kaplamayı şöyle bir değiştireyim. Bunu magmaya çevireceğim de magma nerede? Magma lan. Heh. Magmamız burada. Tamamdır. Girelim. Bu arada arkadaşlar böyle daha fazla işte savaş bileti veya skin tanıtımı gibi video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu an maçımıza giriyor.
5. Yıl dönümü falan. Abi sonraki savaş bile de acaba ne olacak? Ben çok, çok merak ediyorum. Yani böyle değişik böyle patlamalı matlamalı bir event mi olacak yoksa klasik bir event mi olacak? Bilmiyorum. Şöyle hızlı hızlı girsin. Heh. Bu arada levye çoğu skin'e yakışıyor. Abi Fortnite oynamayı özlemişim ya valla. Şöyle gidelim. Dur bir dakika. Dur bak. Önce şuradan bak. Bir dakika. Önce buradan zıplayacağız. Sonra böyle. Hop. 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 Abi hadi artık. Bu başlaması lazım maç. Oo, eğim mük, eğim mük, eğim mük. Aynen aynen aynen. Şimdi arkadaşlar bu arada Haziran veya Temmuz gibi böyle iyi bu build ve eğimlerin olduğu böyle kesitlerle bir video yapmayı düşünüyorum. Yani bilmiyorum ama iyi olur bence. Şimdi şu görevimizin olduğu bir yere atlayalım. Şöyle sessiz sığınak. Abi yok bak ben en iyisi şuraya veya ağla karşıda falan da atlayabilirim. Abi yalnız bu skin ayakları da bayağı iyiymiş. Altın ayakkabı. O lan bir şey var şurada. Ha. Pardon, bu zamanlayıcıyı etkinleştir.
Şöyle. Başka başka. O mantarya görevimizi de tamamladık. Çok güzel. Ama biz bir sıkıntımız var. Silah yok. Ağla kaçtık. Yeni bir yer keşfedildi. Ve haritadaki rengi bayağı iyi, böyle renkli ağaçlar falan var. Şöyle şunları alalım. Daha hiç silahımız yok. Aha. Bu ne? Hurdacı. Hayır. Adamda pompalı var. Sesini duydum. Ve bize aynı silahtan bir tane daha geldi. Adam dibimizde. Aa tamam. İki tane ayrıca kaldı. Aynen. Patlat orayı. Bir tane daha at. Uy. Abi bu silah mükemmelmiş. Şöyle sandığı da kıralım. Sandığı niye kırdığımı bilmiyorum ama. Oha, birisini öldürdüğümü zannettim. Oradaki gelen sesten. Eğreti silahlarla avlamalar diyordu. Ben eğreti silahla daha adam öldürmedim. Şunu alsam. Şununla bir adam öldürsem aslında.
Abi yok, ben şunun yerine şu AR'yi almak istiyorum. Ehliyeti. Allah. Aha. Hemen üretim yerinden değiştirebiliyoruz da dur. Ben şu an onu istemiyorum. Yok. İstemiyorum abicim. Dur ya, bir şey oluyordu bu bunlardan. Avcı pelerini diye bir şey vardı. Onu üretebiliyorduk. O ne oldu? Neyse abi, biz skin özelliklerine gelelim. Yani Levye'yi ben çok, çok beğendim. Yani bu bayağı iyi levye. Levyeyi de uzun zamandır istiyordum. Hatta bu paketi de uzun zamandır istiyordum. Ve geldi. İşte sizlere gösterdim. İyi yani. Bence paketi siz de ne düşündüğünüzü isterseniz yazabilirsiniz. Sizin kararınıza kalmış bir şey. Hop. Ha tamam. Bir adam vardı da o gitmiş buradan. Şimdi tamamlayabilir miyim? Aha. Hatta ben direkt şunu şöyle sana yapıştırayım. Şunu da al. Şunu da al. Hayır. Onu almadın sen. Sen onu almadın bence. Sen ölür müsün? Ölür müsün? Ana ölmüyor. Daha yeni benim eğimsizliğim oldu galiba. Ölmüyordu Fuat abi. Neyse iyi bari şeyimiz vardı. Kalkanımız.
Abi hadi. Hadi. Aynen. Heh. Abi ama arkamdan ayıp be abicim. Böyle insanın arkasından ya yaklaşılmaz ki yani. Baya baya cephanemizi de dolduruyoruz biz. Abi baya iyiymiş bu. Bununla baya baya doldururuz cephanemizi. Aa şey vardı internette bir video var. Hurdacı. Ben şuradan çekeyim abi. Tamam. İki tane mermiyle biz öldürürüz herhalde. Oha! Öldü. Okey, sprey yaptım orada yalnız. Mükemmeldi. Şunu da içeyim de şuna yer açılsın. Piyadeyi alacağım. Oo mükemmel, mükemmel. Şunu da alalım. İlkel hafifi alırım. Artık da şunu bırakabiliriz ama bu alan niye bu kadar hızlı? 100 puanlık aile sorusu. Ay, abi hızlı olmamız lazım. Öleceğiz yoksa. Şuna daha hızlı gideriz. Abi ama ya. Hile ya. Abi alandan öleceğiz. O nereye gidiyor yok. Oradan kendimizi yok. Fırlatamıyoruz.
Abi en azından ilk o 13'teyiz yani. Aha. Tavuk. Tek kurtuluşum tavuk. O da kaçıyor. Lan tavuk buraya gel. No, ne olur bak, ne olur. Aha. Hadi. Belki. Aha. Ölüyorduk Fuat abi vallaha. Ölüyorduk, ölüyorduk, ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Hadi hadi. Kurtulacağız abi hadi. Mutlaka. Artık yani böyle bir şanstan sonra kurtulamazsam vay benim halime. Yine kurtulamaya ne diyelim. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. İşte bu yeni paketi tanıttım. İşte yeni hurdacı silahını tanıttım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.